Ve mensupları, değerli Ümraniyeli kardeşlerim. Bu mübarek Ramazan gecesinde Ümraniye'nin sıcak yürekli insanlarıyla buluşmak, hele ki sizlerle aynı sofrayı paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Ben dün memleketim Trabzon'daydım. Oradan Malatya'ya geçtim. Memleketimden Malatya'ya selam götürdüm. Akşam iftarı orada yaptık. Şimdi de Malatya'nın sizlere selamını getirdik. Orada vefa iftarındaydık. Teşkilatımızla beraber. Başkanımın dediği gibi genel merkez git diyor. Biz de gitmeye çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. En çok yere gitmek de Ulaştırma Bakanı'na yakışır. Niye? Yani Ulaştırma Bakanı ismi üzerinde gayret ediyoruz biz de. Bütün arkadaşlarımızla beraber. Sahurun bereketiyle bir aradayız. Bu vesileyle ben de tekrar sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Ben hoş geldim, sizler de hoş geldiniz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak memleketimizin her köşesine hizmet götürmek için gece gündüz çalışıyor ama İstanbul'un elbette yeri çok çok ayrı, çok çok kıymetli. Çünkü burası Asya ile Avrupa'yı birleştiren bir köprü olmanın ötesinde medeniyetlerin buluştuğu, tarihin her döneminde dünyanın göz bebeği olmuş kültürel zenginlikleriyle nefes alan, eşsiz coğrafyası ve stratejik konumuyla bir dünya markası. Ve biz bu şehri daha yaşanabilir, daha güçlü bir hale getirmek için durmaksızın bütün ekibimizle beraber Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve yerel yönetimlerle, belediyelerimizle işbirliği yaparak çalışıyoruz, çalışmalarımıza devam ediyoruz, hizmet ediyoruz. İstanbul'da karayollarından demir yollarına, hava yolundan deniz yoluna, tüm ulaşım modlarında, haberleşmede toplamda AK Parti hükümetlerimizin döneminde 1 trilyon 381 milyar liralık bir hizmet yaptık. 1 trilyon 381 milyar liralık. Değerli kardeşlerim, biz bunu bakanlık olarak ne teşkilatımız ne de hep beraber olarak vatandaşımızın hani üstüne kalkmamamız lazım. Niye? Biz o vatandaşımızın bize verdiği, bize emanet ettiği vergileri doğru yere kullandık. Allah-u Teala da bereketini verdi ve birçok hizmet yaptık. Parayı birileri gibi çok şükür çarçur etmedik. Sizin emanetinize biz sahip çıktık.
Marmaray'la kıtaları birleştirdik. Avrasya Tüneli ile 5 dakikada Asya'dan Avrupa'ya geçebildik çok şükür. İstanbul Havalimanı'yla gökyüzünde sınırları aştık. Çamlıca Kulesi ile iletişimi zirveye taşıdık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu ve İstanbul-Ankara yüksek hızlı tren hattı gibi projelerle İstanbul'u adeta yeniden inşa ettik. 2002'de 350 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 795 kilometreye çıkardık. Ama bizim bölünmüş yollarımız de 4 gidiş, 4 şerit, 8 şeritli bölünmüş yollar, 6 şeritli bölünmüş yollar. Yapım çalışmalarına devam ettiğimiz Kuzey Marmara Otoyolumuzun son kısmını oluşturan Nakkaş-Başakşehir kesimi de tamamlandığında TEM otoyolundan trafiğin rahatlamasını temin edecek Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ile Olimpiyat Stadı'na ulaşımı kolaylaştırmış olacağız. Sarıyer'de Çayırbaşı Tüneli'nin çıkışında başlayan ve Kuzey Marmara Otoyolu bünyesinde inşa ettiğimiz Sarıyer Kilyos Tüneli ile ve bağlantı yollarıyla projemizde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu proje bittiğinde mevcut seyahat süresi 35 dakikadan sadece 5 dakikaya inecek. Bu tabi aynı zamanda acil durumlarda Allah korusun bir olası İstanbul depreminde de hem İstanbul'a acil yardım ve kurtarma ekiplerinin girmesini sağlayacak hem de gerekirse İstanbul'un tahliyesi noktasında can damarı mesabesinde bir proje olacak. İnşallah 2028'de de bu projemizi bitireceğiz. 7100 metrelik çift tüplü tünelden bahsediyorum. Kıymetli bir proje. Başkanım ekip değerli ilçe başkanım, ekip hazırlıklı. Bu hitap edeni arada bir alkışlamak lazım ki o da tam moda girsin, böyle güzel konuşsun. Ekip sağ olsun, Allah razı olsun. Bizi motive ediyorlar. Kıymetli Ümraniyeli kardeşlerim, İstanbul'un trafiğini rahatlatmanın en büyük anahtarı ise hiç şüphesiz kent içi raylı ulaşım projeleridir. Raylı ulaşım sistemleridir. Gerek hafif raylı gerekse de metro. Ama İstanbul için daha çok metro projeleridir. Marmaray'la asrın projesini hayata geçirdik. Bakın Marmaray'da günlük 300 tren seferiyle 600-650 bin, bazen 700 bin insanımızı taşıyoruz. Onlara hizmet ediyoruz. Onları ulaştırıyoruz.
Gayrettepe, Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosu ve İstanbul Havalimanı Arnavutköy kesimi, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattı, Levent Hisarüstü metrosu, Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metrosu, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Kayaşehir metrosu, Bakırköy Sahil Bahçeli Evler Güngören Bağcılar Kirazlı metrosu gibi bugüne kadar tam olarak 161,8 kilometrelik raylı sistem hattını tamamlayıp İstanbul'umuzun, Türkiye'mizin, milletimizin hizmetine sunduk çok şükür. Ama durmuyor, devam ediyoruz. Şu anda Halkalı İstanbul Havalimanı hattımızın Halkalı Arnavutköy kesimi yaklaşık 17,5 kilometre ve Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı metrosu olmak üzere Ümraniye'ye geldik değerli başkanım. Olmak üzere 22 kilometrelik metro hattında halen yapım çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve şimdi hoş bir tesadüf bugüne denk geldi. Sizlerle buluşmadan işte bir gece önce sabah haberimiz oldu. Yayımlanan resmi gazetede Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı metro hattımızı Ümraniye Spor Köyü'ne kadar uzatacak raylı sistem hattı projemiz dediğim gibi resmi gazetemizde yayınlandı ve Cumhurbaşkanımız tarafından onaylandı. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Ne yapacağız? Biz bu kararla Bosna Bulvarı'ndan itibaren Yavuz Türk, Kazım Karabekir, Topağacı ve Ümraniye Spor Köy istasyonlarını hizmete alarak İstanbul'a 4,5 kilometre uzunluğunda yeni bir metro hattı daha kazandıracağız. Böylece 4,5 kilometrelik yeni hat ve mevcut çalışma olan hatlarımız ile birlikte yapımı devam eden hat uzunluğumuz yaklaşık 26,5 kilometreye çıkmış olacak. İstanbul genelinde inşa ettiğimiz toplam hat uzunluğu da 188,3 kilometreye ulaşmış durumda. Yine bu yeni projemizle Altunizade'den Ümraniye Spor Köyü'ne kesintisiz bir metro ulaşımını sağlamış olacağız. Kıymetli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, Ama burada yine her zamanki gibi malum çevrelerin bu projeyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinden aldığımıza dair yalanlarıyla büyük bir dezenformasyon ile karşı karşıyayız. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çünkü bunların her zamanki yalanlarına alıştık. Onun için şaşırdık da diyemiyorum. Bakın Altunizade Çamlıca Camii Bosna Bulvarı hattı projesini geçmişte Büyükşehir'in ne talebi üzerine, biz mevcudu talebi üzerine aldık AK Parti belediyelerimiz zamanında ve şu anda da onun çalışmalarını devam ediyoruz. Ama gerek şehircilik gerekse de kentin değişen ihtiyaçları noktasında Ümraniye Belediye'miz gerekli görüşmeleri yaptık. Çünkü ilçeyi, şehri bilen, şehri yöneten insanlardır. Belediye başkanımız ekibiyle beraber bu konudaki taleplerini bize iletti. Bunu resmiyete bağladı. İstanbul Valiliğimiz üzerinden de bu hattın Topağaç Mahallesi, Kazım Karabekir Mahallesi ve Ümraniye Spor Köyü'ne kadar uzatılması ile ilgili talebi bize iletti. Ne zaman? Bakın 2024 yılının Kasım ayında. Biz bugün neredeyiz? Mart ayındayız. Görüşmeleri de daha önce. Resmiyete bu tarihte bağlandı. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ne kafasında ne de gelecek planlamasında böyle bir proje yoktu. Bunu da sizlerin huzurunda bütün kamuoyuna duyuruyorum. Biraz insaf demek lazım. Düşünenin, ileriyi planlayanın hakkını teslim etmek lazım. Biz de hep beraber, belediyemizle beraber, ilçemizle beraber, teşkilatlarımızla beraber, yine bakanlıktaki çalışanlarımız, bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimizle beraber bu gayretin içerisindeyiz. Lütfen hiç kimse yalanlarla kamuoyunu yanıltmaya uğraşmasın, gayret etmesin. Bu vesileyle buradan yeniden duyurmuş olalım. İşin doğrusu tam olarak budur. Kamuoyuna tekrar duyurmuş oluyoruz. Sevgili Ümraniyeli kardeşlerim, bu proje sizin için de bizim için de çok kıymetli bir proje. Biz milletimize, İstanbul'umuza hizmet etmeye devam ediyoruz. Bizim odağımız vatandaşımıza nasıl birazcık daha iyi hizmet edebiliriz? Onun hayatını nasıl biraz daha kolaylaştırabiliriz? Biz Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yolumuza devam ediyoruz. Bizler bu eşsiz şehre hizmet ederken sadece yollar, köprüler, tüneller inşa etmiyoruz. Aynı zamanda İstanbulluların hayallerine giden yolları da açıyoruz.
Her bir metro hattıyla mesafeleri kısaltıyoruz. Her bir istasyonla gönülleri birbirine bağlıyoruz. Şimdi bu projenin hayata geçmesiyle Ümraniye'nin en yoğun mahallelerinde metro artık yürüme mesafesinde olabilecek. İnşallah bakanlık olarak bu projeyi de en hızlı şekilde tamamlayıp sizlerin, Ümraniyelilerin ve İstanbul'umuzun ve ülkemizin hizmetine sunacağız. Tekrar bu projemiz hayırlı uğurlu olsun. Şu ana kadar kimin emeği geçmişse Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, her zaman dile getirdiğimiz üzere İstanbul'un ulaşım sorununu artık yüzeyden çözme şansı yoktur. Yani karayollarında elbette yapılması gereken kavşaklar, düzenlemeler vardır. Ama nihai çözüm artık yer üstünde değildir. Dünyanın önde gelen metropollerinde olduğu gibi İstanbul'da da daha fazla metro hattıyla ulaşımın büyük oranda yerin altına inmesi gerekiyor. Yaptığımız hesaplamalar İstanbul'un yaklaşık 1004 kilometre daha metro hattına, toplamda 1004 kilometre değil de toplamda 1004 kilometre metro hattına ihtiyacı olduğunu tespit ettik. Peki nedir durumumuz? Şu anda 362 kilometre hattımız var. Bakanlığımızın yaptığı hatlarla birlikte devam eden projeler bittiğinde İstanbul'un raylı sistem hattı 388,5 kilometreye ulaşacak. Yani yaklaşık bir 600 kilometre daha burada metro yapılması lazım. Bunun için de bir irade gerekir. Bu vesileyle şunu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Hani birisi siz bana sorabilirsiniz, birisi de size sorabilir. Diyebilir ki tamam o zaman buyurun yapın. Sistem budur, sistem şudur. Söyleyeyim. Burada bu konudaki yetkili olan ilçe veya büyükşehir belediyesidir. Projesini yapar, yaptırır, bakanlığa onaya sunar. Her halükarda bakanlığa gelir. Bakanlık onaylar, sonra ilgili belediye onun bakanlık tarafından yapılmasını talep ederse ve Sayın Cumhurbaşkanımız da uygun görürse o bizim muhtemize geçer. Yoksa biz bakanlık olarak gelip de İstanbul'da inisiyatif alarak metro yapma yetkisine sahip değiliz. O zaman talep edilecek. Şimdiye kadar talep edildi. Biz de gereğini yaptık. Son olarak değerli başkanım talep etti. Biz de gereğini yapacağız. Üstümüze aldık bu projeyi.
Ben bu anlamda hem de sizi bir vesileyle bilgilendirmiş olayım. Bakanlık olarak biz her zaman İstanbul'un ve İstanbulluların yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. İstanbulluların ihtiyacına cevap veren hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağını tesis edene kadar da durmadan, yorulmadan Allah'ın izniyle çalışacağız. Bir de sizlere çok yakın olduğu için Çamlıca Kulesi'nden bahsetmesem rahat edemem. Ondan da bahsedeyim, sonra konuşmamı toparlamış olayım. İstanbul'un o güzel silüetini gölgeleyen Çamlıca tepelerinde tam 33 tane demir yığını vardı. Onları kaldırdık. Yerine dünyada bir ilki başararak aynı anda 100 FM istasyonu radyo yayını yapabilen Çamlıca Kulesi'ni inşa ettik. Hem iletişimi güçlendirdik hem de İstanbul'a yakışır zarif bir eser kazandırdık. O da Çamlıca'mıza ve Ümraniye'mize yakışırdı. Üstelik 13 Şubat'ta Çamlıca Kulesi'nden DAB Plus yayınlarımızı, yani yeni nesil dijital radyoculuğu başlatarak Türkiye'nin yayıncılık ve iletişim tarihinde yeni bir dönemi de başlatmış olduk. Hiç boş frekansı bulunmayan İstanbul'a bu yeni teknoloji sayesinde 448 yeni frekansı da sağlamış olduk. Yani dolayısıyla bir kapasite problemimiz kalmamış oldu. Artık insanımız radyodan tabiri caizse kristal niteliğinde bir ses deneyimi artık yaşayabiliyor. Tüm bu yatırımlar İstanbul'u hak ettiği yere taşımak içindir. AK Parti ailesi olarak bütün il teşkilatımız, ilçe teşkilatımız, belediyelerimiz, merkezi yönetimimiz, bakanlığımız, mahalle başkanlarımız hep birlikte Ümraniye için omuz omuza çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerimi noktalıyor, sizlere afiyet olsun diyorum. Sahurumuz mübarek olsun, dualarımız kabul olsun. Şimdiden Kadir Geceniz, Ramazanımız ve bayramımız hayırlı olsun. Bayramınızı tebrik ediyorum. Bütün aile bireylerinize hürmetlerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun.